İlk buluşmamızı burada yapalım istedim. Evet, ismi Fakirin Yeri. Biraz ucuz bir restoran. İnternetten buldum. Ama önemli olan beraber olmak değil mi? Değil mi yoksa? Tamam hadi ben bakmıyorum, terk et beni.
Ya ne terk etmesi, deli misin? İnanmıyorum burada olduğuma. Şu an gerçekten inanamıyorum.
Ne yani, beğendin mi?
Beğenmek mi? Hüseyin, burası sosyetenin en meşhur yeri. Ay bayılacağım.
Sosyete mi? Şakacıyız galiba. Yerin adı Fakirin Yeri.
Ya öyle değil. Sahibinin adı Fakir, onun yeri. Yoksa yer fakir değil yani. Ay hemen çekin yapayım da millet görsün. Rüya gibi.
Kabus gibi olmasın da. Yani canım bir de yani ne kadar meşhur olabilir ki yani? Ne kadar? Ne oluyor ya?
Ya ne yapıyorsun Hüseyin ya? Nasıl hareketler bunlar fakirin yerinde?
Ya çok önemli bir şey herhalde. Elden ele veriyorlar.
Şaka olmalı bu. Gülelim. Ha ha ha.
Evet şaka, gülelim diye. Bakalım menümüzde neler var.
Ay buranın menüsü de çok güzeldir Hüseyin.
Evet menü güzel de fiyatlar yok bunda. Müdür korsan menüme bu fiyatları basmamışlar.
Biz asla ama asla yemeklerimize fiyat biçmeyiz. Bizim için en büyük değer sizsiniz. Şimdi siz menünüze bakarken biz de mezeleri getirelim.
Bir dakika, bir dakika. Alp sen en son çıkıyorsun ya. Sen en son çıkarken müşterinin Berat Efe'nin gözün içine iyice bak. Tamam mı? Onun siniri bozacak derecede. Hadi bakalım çıkışınızdan alalım. Bundan sonrası için. Kimdeydi? <laughs> Biz de mezeleri getirelim.
Biz de mezeleri getirelim.
Ya benim bir fikrim var, gitsek mi? Hadi hadi ben kalktım gidelim.
Hayatta gitmem. Bulmuşum fakirin yerini.
Zaten o anaya babaya da iki çift lafım var. Sen niye çocuğunun adını fakir koyup akıl karıştırıyorsun? Mağdur oluyoruz burada.
Börülce. Le börülce. Le börülce de la börül. Peynir. Le peynir. Le peynir de ezine. Paçanga. Le paçanga. Le paçanga di pastuma kaşa. Şakşuka. Le şakşuka. Le şakşuka de şakadaşşuka. Tarık Mengüç.
La ayvayı yedim ben.
Mezelerimiz günlük olup müşterilerimiz için müstesna bir şekilde hazırlanmıştır. Çünkü siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Şunlara bak ya. Kasise girmiş araba süsü gibi sallıyorlar kafalarını. Kim bilir o akıllarından neler geçiyor.
Ben kararımı verdim. Önce atıştırmalık olarak portakallı dana döşü. Ardından ara sıcak füme gergedan dili. Ana yemek olarak da mavi kanat orkinos alacağım.
Ya Mehtap sen saydıkça adamlar sevindi yani. Maşallah Darıca hayvanat bahçesi yoklaması aldın ha.
Anlamadım.
Şey diyorum, bu yiyeceklerin sana biraz fazla gelmiyor mu?
Ay yok canım, bu da başlangıç.
Ne güzel, sen başlarken ben bitiyorum burada.
Ya siz beyefendi?
Ben az mercimek alayım.
Az mercimek? Az mercimek nedir Fikri?
Az mercimek? Az mercimek. Mesut? Az mercimek. Uzak Doğu mutfağı mı acaba şef?
Lö mercimek, lö.
Ha, le mercimek. Maalesef beyefendi, bizde yok. Çünkü iyi değil. Siz her şeyin en güzeline layıksınız, Monsieur.
Mösyö mü? Mösyö yok, mösyö çok pahalı. Sen bana kardeş de kardeş.
Sen bir şey yemeyecek misin Hüseyin?
Ya ben evde yedim de geldim, tokum. Ekmek atıştırırım biraz.
Siparişleriniz hemen geliyor. Le afiyet bal şeker olsun.
Ay Hüseyin bak bak mesajlar gelmeye başlamış. Okuyorum. Mehtap inanmıyorum seni fakirin yerine götürdüğüne. Oraya verilen hesap parasıyla Beylikdüzü'nden 2 tane daire alınırdı. Demek ki eli açık çocukmuş.
Elim kırılsaydı.
Ay bak bak bu daha güzel. Kızım orası İstanbul'un en gözde mekanıdır. Aldıkları parayı sonuna kadar hak ediyorlar. Çok şanslısın.
Nasıl bir yere düştüm ben ya?
Go, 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 go. Yeah, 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 go, go, go. Turn right, turn right, turn right. Okay. Yeah, yeah, go, go, go. Go, okay.
Ya akbaba gibi dolandılar etrafımızda. Verin artık hadi. Kaderime razıyım ben.
Ay nasıl Hüseyin? Çok güzel değil mi?
Güzelmiş. Bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Ya niye bu kadar güzel ama ya? Kıl yok mu içinde kıl?
Asla. Bizim mutfağımızdaki şeflerin saçı sakalı kılı yoktur. Çünkü hepsini her gün ağda yaptırıyoruz efendim.
Ağda mı? Acır ama.
Acısın efendim. Çünkü siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Ya Mehtap, yani maşallah iştahın pek açıkmış ha.
Sen de boş durma Hüseyin. Menüden tatlı bakar mısın lütfen?
Sen bu yemeğin üzerine bir de tatlı mı yiyeceksin? Haş!
Hapşurdu! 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 Yetişin doktor!
Ne oluyor ya? Burnuma karabiber kaçtı, sadece hapşırdım. Doktora gerek yok.
Öksürün lütfen.
Aha.
Akut solunum yetmezliği. Yazıyorum ilaçlarınızı. Bunları sabah akşam aç karnına. Buyurun bu reçeteniz, bu da ilacınız. İlaçlarınız.
Yazdı ya.
Hastalık, hapşırık, ilaçlar, stetoskop.
Yazma! Ne yazıyorsun? Hiçbir şey yapmadı ya. Ya dur yazma, hiçbir şey yapmadı.
Efendim, siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Tabii Allah'ın sopası yok.
Ay harika ya. Adamlar resmen ayakta tedavi yaptılar. Ay şiştim ben Hüseyin. Bir tuvalete gidip geleyim.
Git tabii git. Diğer hayvanlara yer aç.
Ay inanmıyorum. Kırmızı halı. Hep kırmızı halıda yürümek istemişimdir. Giderken de bir selfie. Hashtag kırmızı halı. Hashtag kırmızı halıda yürüyorum. Hashtag kırmızı keyfisi. Hashtag, hashtag, hashtag.
Aha şimdi hashtag.
Hashtag kırmızı halı, hashtag kırmızı halı keyfi, hashtag, hashtag.
Şefim, alo, yazma bak niye yazıyorsun? Höf bana ateş bastı.
Ateş basmış, ateş basmış, ateş basmış. Koşun, koşun.
Ne yapıyorsunuz? Yazma ne yazıyorsun sen de?
Efendim, siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Ya yeter!
Kırmızı beyaz.
Getirin şu hesabımı, bitsin bu işkence ya.
Tabii efendim, memnuniyetle.
Allah'ım yardım et şu kuluna, hesabımı ödeyeyim. Ne? 5 lira mı? 5 milyon mu yoksa?
Hayır efendim, sadece 5 lira.
Nasıl ya? Şimdi hesap 5 lira mı?
Tabii efendim, ne sanmıştınız ki? Bizim işimiz size hizmet etmek. Neden böyle şaşırıyorsunuz ki? Ne olabilir yani? En fazla 5 lira, 10 lira. Siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Layığım değil mi? İlk başta sana da biraz kullanmıştım ama harbi adam mısın be şef? Şimdi yani o gergedanlar, balıklar hepsi 5 lira mı?
Siz yanlış anladınız beyefendi. Sizin hesabınız 5 lira. Yani sizin hesabınız biraz yüklü olduğu için çok kağıt masrafı oldu. O kağıtlar da 5 lira. Siz 5 lira verince ödeyeceğiniz hesabı göreceksiniz.
Allah'ım ya, adamlar hesabı bile parayla satıyor. Al.
Oo, le 5 lira. Ödemeyi nasıl yapacaksınız bu arada? Le nakit, le kredi kartı.
Lo bulaşık olarak yapsın.